İçmeyi tayin ediyor ve şöyle buyuruyor. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve külü, bakın devam ediyor. Külü, yiyiniz. Veşrabu, içiniz. Ne zamana kadar? Hatta yetebeyyene lekümül haytul ebyazu minel haytil esvedi minel fecr. Siyah iplikle beyaz iplik birbirinden ayrılıncaya kadar yiyin için diyor. Ayet-i Celle'nin ifadesi bu ama burada da bir teşbih var. Cenab-ı Hak bizim anlayacağımız bir uslupla hakikati bize beyan ediyor. Onun için eğer bizim şu mutlak anladığımız manada ipliği ele alıp da yola çıkarsak hata ederiz. Nitekim eshab hataya düşmüş bu noktada. Şimdi beyaz iplik siyah iplikten ayrılıncaya kadar nasıl ayrılacak? Yani gece karanlıkta siyah iplikle beyaz ipliği yan yana koysanız bunun hangisi beyazdı hangisi siyahtı fark edilmez. Öyle değil mi? Bu fark edilinceye kadar yiyin için diyor Cenab-ı Hak. Ne zamana kadar bu? Sabah ortalık aydınlanıp o böyle ışık filan yok, normal hava şartlarında beyaz iplikle siyah iplik ayrılıncaya kadar yiyecek içecek olsak neredeyse sabah namazını kıldığımız vakte kadar yiyip içmemiz icap eder mi etmez mi? Eder. Bakınız burada hataya düşeriz. O zaman Peygamberimizin hadisi şerifine bakacağız. O nasıl izah etmiş? O buyurmuş ki böyle iplikte tecrübeye kalkışan sahabeye olmadı, yanılıyorsunuz buyurmuş. Cenab-ı Hak burada size bir benzetiş yapıyor. Gecenin karanlığını siyah ipliğe benzetiyor. Siyah iplik gecenin karanlığını temsil eder. Beyaz iplik de sabahın aydınlığını temsil eder. Bunun tam ayrıldığı ana kadar yiyin için demektir. Bu buyurdu Peygamberimiz. Ve bu da nedir? Bu da nedir? Yine semada fiziki hadisedir. Nasıl oluyor? Şimdi efendim gece karardığı zaman bütün ufuk kararmıştır. Sabahın doğması, sabahın başlaması şudur. Doğu ufkunda şimdi yatay diye tabir ediyorlar. Yatay diye. Ufki diye tabir etmek daha eski bir uygun, kulağa da hoş gelecek bir tabirdir. Doğu ufkunun üzerinde yukarıdan aşağıya değil, yani şakuli değil, ufki olarak yana doğru ufkun üzerinde karanlığın içerisinde incecik bir beyazlık meydana gelir.
Bu görülebilir. İşte o incecik beyazlığı Cenab-ı Hak beyaz ipliğe benzetmiş. Gecenin karanlığını da siyah ipliğe benzetmiş. O siyah içerisinde doğu ufkunda incecik beyazlık belirdiği ana kadar yiyip içebilirsiniz. Ama belirdiği an oruca başlamanız lazım. Bayağı tarifi zor değil mi? Efendim, tarif ederken bile ne yapıyoruz? An olduğu için, böyle saniyelerle geçileceği için nedir? Zorlanıyoruz. Diyeceksiniz ki hocam siz bunu tarif ederken zorlanıyorsunuz. Biz elimizde yemek yiyoruz, ağzımızda çiğneyeceğiz, yutacağız. O anda ağzımızdan dışarı atsak lokmanın tadını, lezzetini ağzımızdan şey yapıncaya kadar yine zaman geçecek. O zaman hududu geçtik. Cenab-ı Hak zaten ayet-i celle'nin devamında şöyle buyurmuş, bakınız. Buyurmuş ki tilke hududullah. Bu size gösterdiğimiz oruca başlamanın, yemeği içmeyi bırakmanın hudududur. Ama fele takrabuhe, buna fazla yaklaşmayın diyor Hazreti Allah. Öyle mi? Yaklaştığınız zaman hatadan kendinizi kurtaramazsınız. Yani öyle çok dakik olamazsınız. Ne kadar olursanız, uğraşırsanız uğraşın, orada buna fazla yaklaşmayın. Yaklaşan hatadan ne yapamaz? Kendisini kurtaramaz. Öyleyse ne yapalım? Hiç olmazsa 10-15 dakika erken bırakalım. Öyle mi? 10 dakika, 15 dakika erken bırakalım. Diyelim ki orucumuzu, oruca başlıyoruz. Yemeği içmeyi bırakalım. Ağzımızı yüzümüzü güzelce yıkayalım, elimizi. Tamam. O 10-15 dakika zamanın zarfında da normal ağız tadımız yerine gelir. Suyun, yemeğin lezzet vesairesi kalmaz. Böylece hazır ve normal bir tabii durumda oruca başlamış oluruz. İyi de 10-15 dakika önce başlayacağız da bazı imsakiyede yazılanlar olmasa o biraz daha fazla yaklaştırıyor. Onun için bazı imsakiyelerde bakacaksınız, diğer bazılarıyla 15-10 dakika fark olacak. Biri 10 dakika sonra oruca başlayabilirsin diye gösterirken diğeri 15 dakika önce oruca başlamalısın diye gösterecek.
O zaman da halkın zihnine şey girecek. Diyecek ki ya ne haldir ki oruca başlamada bile ne yapamıyoruz? Bir ittifak sağlayamıyoruz, öyle mi? Kimisi erken diyor, kimisi. Şimdi muhterem müminler, burada temkin diye bir, yine İslam fukahası temkin diye bir tabirle ifade ettiği bir manayı ortaya koymuş. Demiş ki Cenab-ı Hakk'ın bu hududa yaklaşmayın prensibini de esas almış. Evet, hudut şudur demiş. Gökyüzünde siyahlık beyazlıktan birbirinden ayrılındığı ana kadar yiyip içebilirsiniz. Ama buna riayette hatanız olacağı için 15 dakika önce başlayın demiş. Öyle mi? Buna temkin deniyor. Fakat son zamanlarda bazı hocalarımız çıkmış, Allah hepsine selamet versin diyelim, öyle mi? Çıkmış, demiş ki bu millete öyle 10 dakika filan fazla oruç tutturmaya lüzum yok. Bir de hesap yapmış. Demiş ki her gün 10 dakika fazla tutsa 30 günde 3 ne yapar? 300 dakika yapar. Ondan sonra 300 dakika orucu fazla tutturmayalım bu millete demiş. Ölürler çünkü. Öyle mi? Açlıktan ölür insanlar. 300 dakika fazla, günde 10 dakika fazla oruç tutarsa ne olur? Efendim, şeyi olur vatandaşın. Çok düşündükleri için demişler ki hududa 5 dakika kalsın yeter. 3 dakika kalsın. Hatta bazıları tam hudut. Vatandaş hata edecekmiş. O ne o etsin diyor. Alakadar etmez. Günaha girecek. O da mühim değil. Şimdi durum budur. Böyle olunca dileyen hata etmek üzere hududa kadar devam etsin, hata işlesin, vebali kendi boynunadır. Hiç kimse yarın ahirette Ya Rabbi onlar imsakiyeye şöyle yazdılar, ben de öyle hareket ettim diye başından şeyi atamaz. Bakın işin doğrusunu söylüyorum. Evet. Hiç kimse vebali boynu şeyinde başından boynundan atamaz. Hesabını verecektir o hatanın. Onun için hataya düşmemek için 10-15 dakika önce başlayalım. Burada halkı, Müslümanları dikkatini çekmemiz, onları ikaz etmemiz icap eden bir durum varsa edeceğimiz husus şudur. Şudur. Biliyorsunuz Bazı insanlar sahura kadar eğleniyor, bekliyor, televizyon seyrediyor. Hemen sahuru yemeği yiyip uykuya, yatmaya kalkışıyor. Bu bir defa yanlış bir tutumdur. Yani bir Müslümanın yapabileceği iş değildir. Bu yanlıştır. Bir defa rızkın dağıldığı zamanda uykudasın. İki, acele edeceğim diye henüz sabah namazının vakti girmeden evvel sabah namazını kılma gibi bir durum da mevzu bahis. O zaman işte halka şunu anlatmak lazım. Sahurda 10-15 dakika önce oruca başlayınız. Ama sabah namazını kılmaya kalkışmayınız. Sabah namazının vakti henüz girmemiştir. Girmemiştir. Oruca başladıktan sonra 10-15 dakika bekleyin. Ondan sonra sabah namazını eğer erken kılmak icap ederse erken. Yani işin faziletine bakarsanız erken değil, biraz daha ortalık ağarma zamanına kadar tehir etmek İmam-ı Azam Hazretlerinin içtihadına göre daha eftaldir. Eftaldir. Eftal olması bu. O vakitte ayakta olmak, o vakitte rızık dağılırken uyanık bulunmak da çok büyük bir nimettir. Nimettir. Fahri kainatın tavsiye ettiği zamandır. O zaman yapılacak iş geceleri eğlence ve televizyon seyretme yerine yapılacak iş vaktinde yatıp uyuyup istirahat edip uyanık olmamız icap ettiği zamanda uyanmaktır. Öyle mi muhterem müminler? Uyanmaktır. Ve o zaman da uyanık bulunmaktır. Şimdi böylece ibadet ve taatte hatalı duruma düşmemek, vebale maruz kalmamak için dikkat etmemiz icap eden temkine de bu tarzda işaret ettikten sonra şimdi en mühim hazırlık olan orucun farziyetindeki hikmeti anlayıp kendimizi ona hazırlamaktır.